Arkadaşlar bugün FNAF'ı aradım klasörümde. Bilin bakalım ne oldu. FNAF'ı silmişim. Ya bak, bugün bilgisayar kapasitesi dolmuş dedim, bazı oyunları sileyim oynamadım. Super VR falan falan sildim. O bilgisayar kendisi o silinen oyunlara FNAF'ı da eklemiş. Ve FNAF tam bir saatte yükleniyor. 1-2 saatte. Ben de bugün sadece Doors oynayacağım. Aslında video kaydı alıyordum. Ve alıyorum diye basmışım. Bak 7-8 dakikadır. 7-8 dakika diyorum. 20-25 dakikadır video kaydındaymış. Ya video kaydını almamışım. Videoyu açmamış. Hatta bak oyun oynuyorum şu an. Doors'u oynuyorum. Rush gitti. Nasıl bir sestir Rush? Rush'ın sesi benim kulağıma çok az da olsa acıtıyor kardeşim. Benim kulak hassas kardeşim. Arkadaşlar ben bir oynamaya devam edeyim. C2 geçtim. Onu bileyim. Arkadaşlar oyun seçenekleri yeri çıktı lan Doors. Heh. Arkadaşlar bakın. Oynuyorum. Oha. Çıktı çok güzel. Bak şu ana kadar çakmak buldum. Vitamin buldum. Bir de bir tane maymuncuk az önce çıktı. Aha figüre. Figüre geliyor. Figüre geliyor. Figüre geliyor. Ben bundan biraz korkuyorum abi. Uf, adama bak be. Üf. Dın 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 dın. Müziği şöyle işte. Dın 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 dın. Geliyor, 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 geliyor. Gelmiyor. Arkadaşlar bundan stres yapmayın. Ben bir kez ilk oynadığımda böyle olmuştum ama artık stres yapmıyorum. Figüreyi mi gördüm ben? Görmemişim. Evet. Kitapların sesini alarak yapıyorum şöyle. 3, 7. Şuradan kitap sesi. O figür. Geliyor mu gelmiyor? Aç, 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 aç. 3 tane bulduk abi. Şimdi şu daha bulmadık. 7. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şifreyi çözeyim. Ben bir şifreyi çözeyim. Bir dakika, şifreyi çözeyim. Şimdi arkadaşlar oyun durdu şu an. Oyun dondu, durdu. Şimdi bulduklarımızla şifrenin harflerini çözeceğim. Bir kağıda yazacağım. Şuraya.
Aldım. Bak abi. 3'ü bulamadık daha. Üçgen 9'muş. Onu da bulamadık. Şu an bir harf bulduk. Altıgen 7. Altıgen 4'müş. Ha bak 5. Boş ver. <laughs> 5 adım var. Altıgen 4. Altıgen 4. Altıgen 4. Daha fazla bulamadık abi. Şöyle dursun. Devam edelim. Şurada çözelim. Çözdük. Şu an sadece altıgen 4. He, 1 7. 4 7. Tamam. Dördüncüsü 7. 1'i bulmamız lazım bizim. Birincisini bulmamız lazım. Al. Kare 7. Kare 7 abi. Kare kaçıncı ki? Kare 7. Kare 7. Abi siz göremiyorsunuz ekranı. Kare 7. Daire 5. Dörtgen 2. Hepsini buluyorum. Şu an baya baya çözüyorum ben burada. Hepsini yazdım abi. Şu an buldum sayılır. Buldum sayılır. Aklımda tutuyorum hepsini. 3, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 5, 7, 7, 4, 4, 4, 6, 5, 4, 4. Tamam. Şu an tamamladım mı? Yaptım mı bilmiyorum. Lan. Lan ne oldu? Lan. Lan. Oyun durdurma çıkıyor. Şu tuşa basınca var ya o çıkıyor. Ne oluyor anlamıyorum ya. Figüre gitti. Kalp atışı mini game yaptık son olarak bir tane. Bir de şu alan var ya, beyaz mouse'un olduğu yer, bakın şurası. Burası güvenli alan şu an olduğum yer. 5 7 7 7. Yes! Çözdük. Gitti figüre. Oğlum kapı kapı. Evet, Jeff Shop'a geldik. Woohoo! Çok güzel. Crucifix aldım. Crucifix al. Woohoo! El feneri.
Ha. Jeff'e biraz bağış yaptım. Görüşürüz Jeff. Goblin ne yapıyorsun? Bu iskelet Bob var ya, bunun bana benim koyduğum ismi Rıfat. Goblin neydi oğlum? Ha, Goblin ad koymamıştım ama bundan sonra Goblin'in adı ne sizce? Salim. <laughs> Salim değil aslında. Salim zaten var. Salim Rush mı? Yani Goblin Fırat'tı. Evet, Rıfat ve Fırat. Hı. Geliyor Rush. Gitti Rush. Lan ne oldu? Oğlum Rush'ı gördüm. Rush'ı gördüm. Rush'ın gidişini gördüm. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Öylesine yürüyorum. Yes. Karanlık odaları sevmem. Karanlık odaları. Şu ana kadar hiç Screech veya Timothy'ye yakalanmadık. Hastane odası. Boş ver geç. Bu bahçede ayağımıza bir tane diken canavarı takılabiliyor ve bizi Rush'tan öldürebiliyor. Rush bizi kovalıyor bir baş. Oo! Nefret ederim ve tikim var benim Screech'e, biliyor musunuz mu? Böyle "Aa!" diye bir ses var ya. Onu duyunca böyle ya iki tane birden nasıl gelebiliyor ya? 60. oda. Ya yapma ne olursun yap. Yap. Ben şunu bir çözeyim arkadaşlar. Çözüp geleceğim ben şunu bir. Arkadaşlar çözdüm. Bu odaya geldik. Çözdüm. Crucifix. Neden aldım bilmiyorum. Kime kullanacağım da bilmiyorum. Aa! Evet, Seek'in yine gördü. Bu halı niye kaymış? Koridorda oynarken kaydırdığım halı gibi. Yan durmuş. Heh, Seek geliyor abi şimdi. Kesinlikle geliyordu. Bugün oyunu bitireceğim abi. Bugün Doors bitecek. İlk oynayışta bitecek. O Seek kralı geliyor. Burada daha hızlı koşuyor arkadaşlar. Onun animasyonu o. Bakın. Woohoo! Crucifix kullan. Oo! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Crucifix'i çözdü. Crucifix'i çözdü. Crucifix'i çözdü. Abi. Nasıl yapıyorsun lan?
Adam crucifix'i böyle yapıyordu. Herhalde orada crucifix'i çözüyormuş. Bilmiyordum aga. Bilmiyordum. Bilmiyordum. Bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum. Kapı 76'ya kadar gelebildik. 76. kapıya kadar. Bir sonraki bölümde galiba bitireceğim oyunu. Çünkü arkadaşlar sondaki göz bayağı korkutucuydu. Ben o gözden böyle <laughs> ilk o gözü gördüğümde şöyle olmuştu. Hatırlıyorum, tam şöyle. Şöyle koltuktan havaya fırladım. Şöyle zıpladım koltukta. Hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Gerçekten bayağı bir korktum. Eleştiriyi yarın yapacağım. Yarın saat 3.30-4'te falan yayınlarım abi. Yarın 3.30-4 gibi yayınlayacağım. Eleştiri. Ne eleştirisi, Instagram'a bakarsanız görürsünüz. Instagram Beşiktaş Aslan. Takip ederseniz görürsünüz. Eleştiri yapacağımı söyledim. Yarın yapacağım. Bugün anca bu korkuyu yetiştirebildim. FNAF böyle aradım aradım bulamadım. Milyonlarca FNAF çakması oyun denemiştim. <coughs> Onların arasında FNAF'ı bulamadım. Zaten silinmişti FNAF. Silindiğini nereden bileyim. Uf. Bugünkü Doors bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.